Günaydın. Günaydın. O kadar mutsuzum ki. Ay, yemek yememek beni böyle o kadar mutsuz ediyor ki. Çok mutsuzum ya. Mutsuzum. Of. Şimdi tartılacağım. Bir de vermediysem hemen bırakırım bu İsveç
diyetini. Bu çok zormuş. Bakacağım şimdi.
82.7, 700 gram gibi bir kilo vermişim. 13 günde 13 kilo verdirmeyi hedefleyen bir diyet bu. Sağlık olsun, bakacağız.
Yani bu açlığa, bu açlığıma o kilo o kadar az ki verdiğim kiloya. Çok açım. Uyandım ve açım ya. Dün geceden açım resmen.
Şimdi kahvaltım bu. Aslında kahvaltı şöyleydi. Kahve ve tereyağlı ekmek yazıyordu. Ben neden iki dilim anladığımı bilmiyorum. Daha sonra öğle yemeğinde 200 gram jambon yazıyordu. Şu an tabakta 150 gram jambon var. Paketi öyleydi. Aldığım paket. Bunun ikisini ben birleştirdim. Çünkü jambonu tek yemek mantıklı gelmedi. Akşam yemeğim yeşil salata, salatalık ve maruldan yapılan yazıyordu. Ben soğan ve maydanoz da ekledim. Yanında da ızgara biftek olması lazımdı. Ama benim dün yaptığım köfteden vardı. Yani o paket 400 gramdı. 200 gramını dün pişirmiştim. 200 gramını da bugün. Yarısını da bugün yaptım. Bu akşam yemeğim.
Günaydın. Şunu bir açıklamam gerek
öncelikle. Dün
ben gece şöyle saat 1-2 falan çikolata yedim. Bir paket. Vida frambuazlı.
Video reklamını yapmak gibi olmasın ama.
Çok da güzeldi gerçekten.
Yedim. Yapacak bir şey yok. Yani pişmanım ama tartılacağız bakalım. Yine de verdim sanırım biraz. 82.3 kiloyum. Yani 300 gram daha vermiş oldum. Günde 1 kilo vermem gerekiyor normalde ama aşırı hedef dışıyım. Bilmiyorum yani ne olacak.
Vermişim yine de 300 gram falan ama doğru
düzgün yapmadığım için çok kötü hissediyorum. Yarın baştan mı başlasam? Ya da ne yapsam? Bilmiyorum ya. Düşüneceğim bunu. Tekrar en baştan mı başlasam diye. Bugün de çünkü
malzemem yok.
Gideyim alışveriş yapayım. Ay bilmiyorum ya.